Değerli dostlar, faydaları saymakla bitmeyen bir yiyecekten, bir besinden, bir içecekten söz edeceğim size şimdi. Süte doğrudan kefir tohumlarının eklenmesi sonucu bazı yararlı bakteri ve mayaların fermentasyonu sayesinde oluşan kefirden bahsedeceğim. Fermente bir süt ürünüdür kefir. Sağlık açısından inanılmaz faydaları vardır. Say say bitiremeyeceğiz. Az sonra 100 tane faydasını sayacağım size. Uzmanlar tarafından sıklıkla tüketilmesi tavsiye edilen kefire ait insanların kafasında haliyle birçok soru işareti var. Koronavirüsle mücadele ettiğimiz bu günlerde kefir bağışıklık sistemi açısından bir başka önem kazanıyor. Peki kefir ne zaman içilir? Kefirin faydaları nelerdir? Kefirin kullanım şekli nasıl? Kefir zayıflatır mı? İşte tüm bu soruların cevabını merak ediyorsanız videomuzu sonuna kadar izlemeniz gerekiyor. Her gün muhakkak bir bardak, bir dolu bardak kefir içiyorum değerli dostlar. Faydasını görüyor muyum? İnanın hissederek görüyorum faydasını. Siz de muhakkak şimdi videomuzu izledikten, dinledikten sonra tüketmeye başlarsanız faydalarını çok kısa bir zamanda göreceksiniz, hissedeceksiniz. Kefirin faydaları nelerdir? Kefir neye iyi gelir? Değerli dostlar, evde yapılan kefirde 77 adet yararlı probiyotik bulunduğu bilinmekte. Mucizevi içecek kefirin ev yoğurduyla karıştırılarak da içilebileceği gibi yayla çorbası veya cacık yapımında da kefir kullanılması öneriliyor. Sık tüketilmesi tavsiye edilen kefirin faydaları az önce söylediğimiz gibi saymakla bitmiyor. Şimdi hazır mısınız? Faydalarını okuyacağım size. Tam 100 madde var. Daha çok, çok daha fazla ama ilk 100 şöyle. Sindirim sistemini düzenliyor. Damar sertliğini ve kas kasılmalarını önlüyor. Sinir sistemini güçlendiriyor. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Mikrobik enfeksiyonlara karşı vücut direncini arttırıyor. Bağırsakları çalıştırıyor. Kronik yorgunluğu giderir. Stresi azaltır, sakinleştirir. Kolesterolü düşürür. Sinirsel depresyonu ortadan kaldırır. Yüksek tansiyonu düzenler ve dengeler. Kan bozukluklarını giderir, kanı temizler. Karaciğer rahatsızlıklarını iyileştirir. Kansızlığı önler. Kan bozukluğunu giderir. Tırnakların sağlıklı kalmasını sağlar. Cildi güzelleştirir, parlaklık verir. Egzama ve benzeri deri hastalıklarına iyi gelir.
Yara ve yanıkların hızla iyileşmesini sağlar. İdrar yolu iltihaplarını tedavi eder. Mide ve bağırsak rahatsızlıklarına iyi gelir. Safra kesesi ve böbrek hastalıklarına iyi gelir. Sağlıklı bir beslenme için çok önemli. Kilo kontrolünde de yardımcıdır. Kemiklerin, dokuların ve kasların gelişimini olumlu etkiler. Vücudun gelişmesi için gerekli olan vitamin, mineral ve protein desteğini sağlar. Aşırı çikolata, şeker ve sakız tüketen çocukların sağlık risklerini azaltır. Diş çürüklerini önler. Şekerin özümlenmesini sağlar, şekeri enerjiye dönüştürür. İştah açıcıdır. Beslenmeye güçlü destek olur. Asabi hastalıklarda rahatlatıcı görevi görür. Vücudumuz için büyük önemi olan fosfor mineralini içerir. Kabızlığa karşı etkilidir. Görme yetisini güçlendirir. Kesiklerin ve yaraların hızla iyileşmesini sağlar. Zeka gelişimine önemli katkı ve zihinsel aktiflik sağlar. Astım ve alerjiye karşı direnç oluşturur. Sağlıklı bağırsak florasını destekler. Çocukların büyümesinde doğal koruma ve güvenli beslenme sağlar. Böbrek taşı rahatsızlıklarını giderir. Vücudu ağır metal, tuz ve alkol gibi maddelerden temizler. Kanser hücrelerinin büyümesini engeller. Ülser rahatsızlığına iyi gelir. Vücut fonksiyonlarını düzene sokar. Gastrit tedavisinde kullanılır. Mantara iyi gelir. Yüksek tansiyonu düşürmede etkilidir. Kan damarlarını temizler, kalp rahatsızlıklarını giderir. Kolon kanserini önler. Pankreas sorunlarına karşı direnç sağlar. Vücut direncini arttırır. Diş hastalıklarının şikayetlerini gidermeye yardımcıdır. Karaciğer hastalıklarına iyi gelir. Safra kesesi taşlarının dökülmesini sağlar. Tümör büyümesini önler, metabolizmayı çalıştırır. Kilo vermeye katkı sağlar. Saçı canlandırır, akne ve sivilcelere iyi gelir. Vücutta oluşan bakterileri korur. Yaşlanma etkilerini geciktirir, genç kalmaya yardım eder. Diş eti hastalıklarını tedavi eder. Yağ asidi seviyesini düşürür. Folik asit üretimine yardımcıdır. Bağırsak hareketlerini düzenler. Şişkinliği azaltır. Boğazda oluşan iltihapları giderir. Enflamatuar hastalıklara karşı etkilidir.
Alerjiye iyi gelir. Sindirim sisteminde bulunan mikrofloranın korunmasını sağlar. Dikkat eksikliğini giderir. Uyku sorununa iyi gelir. Migrene iyi gelir. Depresyon sürecinde kullanılır. Mide gazını azaltır. Kırışıklıkları azaltır. Cilde gerginlik kazandırır. Gut hastalığını tedavi edici özelliği vardır. Romatizmal rahatsızlıklara iyi gelir. Vücudu toksinlerden arındırır. Huzursuz bağırsak sendromuna iyi gelir. Ağız kokusunu iyileştirmeye yardımcıdır. Regl döneminde oluşan mide kramplarına iyi gelir. B3, B6 ve diğer vitaminlerin üretimine yardımcı olur. Protein alımını ve sindirimini sağlar. Beynin nörofonksiyonlarını geliştirir. Bronşite iyi gelir. Cinsel isteği artırıcı etkisi vardır. Soğuk algınlığına iyi gelir. Kansızlığa iyi gelir. Genç kalmayı ve uzun yaşamayı sağlar. Enerji verir. Antibiyotik kullanımını destekler. Vücuttaki iyi bakterileri korur. Şişkinliği azaltır. İshale iyi gelir. A, C vitaminleri ve kalsiyum bakımından zengindir. İyileşme sürecini hızlandırır. İlaçların yan etkilerini azaltır. Kefirin sağlığımıza faydalarını dinlediğimize göre ne kadar faydalı bir içecek olduğunu da az çok tahmin edebilirsiniz artık. Bir bardak kefir günlük A vitamini ihtiyacının %20'sini, C vitamini ihtiyacının ise %4'ünü, kalsiyum ihtiyacının ise %30'unu karşılıyor. Değerli dostlar, kefirin içilme zamanının yetişkin bir insan açısından önemi yok. Günün her saati bir bardak kefir keyifle içebilirsiniz. Ancak her faydalı içecekte olduğu gibi kefirin tüketiminde de dikkat etmek lazım, abartmamak lazım. Kefir günde maksimum 2 bardak tüketilmeli. Büyüme çağındaki çocuklarda kefirin yatmadan önce tüketilmesi tavsiye edilir. Yatmadan önce içilen bir bardak kefir, çocukların zihinsel gelişimine ve kemik gelişimine katkı sağlıyor. Ancak mide sorunu olan bir çocuğunuz varsa, kefiri yatmadan en az 2 saat önce içirmeniz gerekiyor. Bu sayede kefirin oluşturduğu mide rahatsızlıklarının da önüne geçilmiş olur. Aşırı tüketiminin zarar verici etkisi olduğu durumlarda söz konusu değerli dostlar. Bu tür durumlarda kefiri mutlaka doktorunuza danışarak tüketmelisiniz. Çok nadiren de görülse kefir, bağırsak, mide krampları ve kabızlığa yol açabilmekte. Kefir, AIDS ve benzeri türde bağışıklık hastalıklarından muzdarip kişiler için de zararlı olabilir. Bu tip hastalıklar genelde zayıf bağışıklık sistemlerinde ortaya çıkabildiği üzere kefir, aktif büyüyen bakteri ve maya içerir. Bu yüzden de maya ve bakterilerin bağışıklık sistemi zayıf olan kişilerde farklı enfeksiyonlara yol açabileceği bilinmekte.
Hamile veya emziren kadınların tüketmemesi tavsiye ediliyor. Şeker hastalarının tüketmemesi gerekmekte. Bir yaşını doldurmamış bebeklere verilmemeli. Sağlık açısından bu kadar faydalı olan bir içeceği evinde hazırlamayı kim istemez ki? Ancak kefir yanlış yapılırsa sizi hasta etme potansiyeline sahiptir. Bu nedenle evde kefir yapıyorsanız tarif talimatlarını yakından takip ettiğinizden emin olun. Sıcaklık seviyesini iyi ayarlayamazsanız, fermentasyon sürelerini iyi ayarlayamazsanız, steril olmayan ekipmanlar kullanırsanız kefir sağlığınız için tehlikeli olabilir. Ve derken bir videonun daha sonuna geldik. Sizden her zamanki gibi ricamız kanalımıza abone olmanız, eşi dostu davet etmeniz, kanalımıza abone yapmanızdır. Zili de aktif edin ki yeni bir video geldiği zaman size bir bildirim gelsin ve siz de videomuzdan haberdar olun.